Öncelikle koronavirüs pandemisi sırasında kaybettiğimiz hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızı ve vatandaşlarımızı saygıyla anarak başlamak istiyorum. Doktor Ahmet Akbaş dün akşam koronavirüs Covid-19 hastalığı sonrası nekahat döneminde işten eve gittiğinde kalp krizi sonucu öldü dendi. Halbuki biz biliyoruz ki Covid hastalığından sonra ciddi komplikasyonlar gelişiyor ve insanlar Covid sonrası erken dönemde hayatlarını kaybediyorlar. 40 yaşında bir hekim yine Ankara'da hayatını kaybetti. Bu kadar gencecik, 30 yaşında gencecik hekimlerin hayatını kaybettiği bir dönemde herkesi sorumluluğa ve ciddiyete davet ediyorum. Toplam can kaybı sayımız 8553'e ulaştı. Bunlar resmi rakamlar. Onun dışındakiler daha belli değil. 11 Mart'ta dendi ilk vaka. Hala devam ediyor salgın ve artarak devam ediyor. Önümüz kış ve pazartesi günü okulların açılacağı söyleniyor. Milli Eğitim Bakanı'na 40 gün önce soru önergesi verdim. Okullar hijyen açısından, sınıfların kalabalıklığı açısından hazır mı? Gerekli tedbirleri aldınız mı? Temizlik yapacak müstahdeminiz var mı? Bunları açıklayın dedim. 15 günde cevap vermeleri gerekiyor meclisin milletvekillerine. 40 gün geçti, haber vermedi. Abi talimat geldi. Pazartesi günü örgün eğitime başlıyoruz diye. Böyle salgın yönetilmez. Böyle eğitim sistemi olmaz. Türk Telekom özelleştirildi. Altyapıya hiçbir yatırım yapmıyor. Ben şahsen kendim internet bağlatmak istedim. Kutuda yer yok dediler. Altyapı yetersiz dediler. Bağlamadılar. Aynı Çınar Mert'in babasının internet bağlatmak isterken altyapı yetersiz dediklerinde ve kendi cep telefonunun interneti bittiğinde komşusundan hat çekmek isterken çatıdan 8 yaşındaki Çınar Mert düşerek hayatını kaybetti. Bunlardan hiç mi rahatsız olmuyorsunuz? Ve bu dönemde tam kış kıyamet koronavirüsün artacağı dönemde niye örgün eğitimi bir an önce yapalım diye düşünüyorsunuz da Fatih projesiyle zamanında milyonlarca, milyarlarca lirayı heder ettiğiniz o paraları niye zamanında doğru düzgün değerlendirmediniz? Bugün niye altyapımız doğru düzgün değil? Bunun sorgulanması gerekiyor. Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde asistanlar tükeniyoruz diyor. Ölüyoruz diyor. Çam Sakura Hastanesi'nde hekimler diyor ki betona verdiğiniz parayı müteahhitlere veriyorsunuz, bize verecek hiçbir şeyiniz kalmadı, tükeniyoruz diyorlar. Bu can veren hekimlere, sağlıkçılara kulak vermek gerekiyor. Müteahhitlere değil, emeğiyle hak edenlere bu ücretlerin verilmesi gerekiyor.
2 yılda 2000'e yakın hekim Türkiye'yi terk etti. Çalışmak için yabancı ülkelere gitti. Bunlardan ders çıkartmamız gerekiyor. Bu salgın döneminde halkın ekonomisi de çöktü. Esnaflar perişan oldu. Esnafların sorunlarına yönelik çözüm önerisiyle ilgili, kirayla ilgili, çalışanlara destekle ilgili, o turizmcilere destekle ilgili bas bas bağırdık. Onlara destek olun, onlar ayakta kalmazsa işsizlik daha da artacak dedik. Kadınların %36.6'ya ne evde ne işte olan kadın çalışanların, genç çalışanların %36.6'ya ulaştığı bir Türkiye'de bir müteahhitin oğlu ne diyor? İyi ki bu dönemde gencim diyor. Hiç utanmıyor. Milyonlarca genç işsizden, milyonlarca atanamayan öğretmenden, milyonlarca atanamayan sağlıkçıdan. O diyor ki ben iyi ki bu dönemde yaşıyorum, değerime değer katıyorum diyor. RTÜK ne diyor? Sakın diyor yolsuzlukları haber yapmayın, hükümeti itibarsızlaştırıyorsunuz diyor. Çünkü RTÜK'ün de yolsuzlukları var içerisinde. Böylesi bir devlet yönetimi olmaz. Böylesi bir düzen olmaz. Ovit tüneli ilde yapılan, giriş ve çıkışında yapılan düzenleme ile ilgili deniyor ki 19.568 liralık maliyeti olan işi 17 milyon liraya 869 kat fazlasına yaptınız. Yani duble yol yapıyorsunuz, 869 kat yolsuzluk yapıyorsunuz. Ve bunları ortaya çıkardı diye Sayıştay gözdağı vermek için basına tweet atıyor. Diyor sakın ha bunları haber yapmayın. EBA ile ilgili olarak canlı dersleri takip etmek isteyenler internete girdi diye, EBA çöktü diye, çok kişi girdi ondan çöktü diyor. Sanki Türkiye'nin dışından dünyadan insanlar EBA'ya giriyor. Bizim bu dönemde tıbbi malzeme satan firmalarımız var, yerli firmalar ve bunlar 3 seneye yakın alacaklarını alamadıkları için, 2,5 senenin üzerinde alacaklarını alamadıkları için deniyor ki şimdi %25 kesintiye uğratın. Daha önce 2-2,5 sene önce dolar 6 lira civarındaydı. Şimdi bugün 7,88 liraya geldi ve dolarla aldıkları o ödemelerini yapamadıkları için bir de aradan geçmiş 2-2,5 sene ve %25 kesintiyle o paralar ödenecek deniyor. Şimdi o firmalar da diyor ki biz artık malzeme vermek durumunda değiliz, verecek halimiz kalmadı diyor. Yarın bir gün bu ameliyatlar nasıl yapılacak? Bunların da sesine kulak vermek lazım. Bunların da bir an önce düzeltilmesi lazım. Bu ülkede çocuklarımıza sorumluluğumuz var.